Hayır. Evet arkadaşlar, yine Turuk'la bir oyunumuz. Turuk'la. İnşallah yaparız.
En büyük koleksiyona sahip olabilecekken neden çok iyi de durayım? Tüm kurt sürüsünü alacağız. Hadi yürüyün.
Haydi bakalım. Yine basit çıktı. Botlar çıktı. Çünkü şey kötü ya. Karakterimin seviyesi düşük. Bot çıktı. Hiç korkmadan. Böyle bitti. Bitti. Asla ölmeyeceğim. Asla asla asla. Tamam, tur kazan. Hemen. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Böyle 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 böyle. Heh, kazandık. Çok basitti. Basitliğin önde gideniydi. Basitliğin önde gideni.
En kötü günüm. Çocuklar dinleyin. Kurt yavrusunun sürüsü tam
Tekrar oynaya bastım.
Hepsini yanına almayı planlıyor. Tamam, o kadar. O günü tersine Evet.
Ne çok basit.
Kötü bir gün moralinizi bozduğunda hemen ayağa kalkmanız gerekir. Haklısın.
Çok basit yine.
Kurtaralım.
Bot ya. Botla oynuyor sanki. Zaten botla oynuyor, bir fark yok ki. Ama bot daha iyi oynuyor bunlar. Şu an botla oynasam mı bilmem. Sen daha heyecanlıydı. Tamam, turu kazandım. Yine kazandım. Yine kazandım. Yine kazandım. Yine kazandım. Yine kazandım. Dım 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 dım.
İşte buradalar.
Yolundan çekil robot çocuk.
Tuf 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 tuf. Çok kötü. Hadi bakalım, 7400 kupa olacağım. İnşallah 7400 kupa olursa. Yine bu rakip basit.
Hadi çocuklar, gidelim buradan.
Hop bam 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 bam.
Kaçmana izin vereceğimizi mi sandın? Gerçekten mi?
Tamam, güzel. Kazandık.
Peşlerine düşelim.
Kazandık. Video aldın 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 aldın. Video çekiyorum, video çekiyorum, video.
Harika. Hadi üstünü giyin. Eve gidemezsin.
Kazandık. Evet arkadaşlar.
Abin de geliyor, annen de geliyor.
Çok basitti, çok basitti, çok basitti tabii ki.
Hepimiz gidiyoruz.
Her zaman gibi çok basit. 100 kredi aldık. Çok güzel, çok güzel. Her şey çok iyi gidiyor. Aha 7400 kupa oldum. Aha destansı. Destansı da takıldı ya. Son bir maç oynayacağım. Son bir maç. Girdik son bir maç. Yine basitler çıktı arkadaşlar. Hadi bakalım. İnşallah kazanırız, kazanırız, kazanırız. Kazanırız, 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 kazanırız. Ben güveniyorum.
Ve vakti.
Turuk, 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 turuk.
İşte bir plan var. Birbirinize nasıl yardım ederiz biliyorsunuz.
Tamam.
Kurt yavrusunun da güvenebileceği bir takımı var. Doğru. Kurt sürüsü. Kurtlar birbirlerine çok sadıktır. Sanırım Papi onlara yardım edebilir.
Tamam. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
İşe yarıyor galiba.
Koş, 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 koş.
Trap'in yerini şimdi görebiliyorum. Sağ ol Gia.
Diğerleri de geliyor.
Haydi kazandık. Bay bay diyorum, bu son maçımızdı. Güzel oldu bence maç. Turuklu. Bay bay.
Max Trapper hiç miydi?